Arkadaşlar merhaba. Antalya İli Akseki Belediye Başkanlığı'ndan ilk defa atanmak üzere memur alım ilanı var. Burada altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memuru Kanunu'na tabi olmak üzere arkadaşlar bir mimar. Kadro derecesi sekiz, eğitim düzeyi lisans düzeyinde eğitim veren fakültelerin mimarlık bölümünden mezun olması gerekiyor. İngilizce Y D S'de en az D düzeyinde puan almış olması gerekiyor ve B sınıfı sürücü belgesine sahip olması gerekiyor. Bayan veya erkek fark etmiyor. K P S S P üç puanının en az seksen olması şartı var. Müracaat etmeyi düşünen arkadaşlarım için genel ve özel şartlar: Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, e, kamu haklarına mahrum bulunmamak, yüz kızartıcı bir suçunun olmaması, erkek arkadaşlar için askerlik delişiliğinin bulunmaması, görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl hastalığı veya bedensel engeli bulunmaması, ilan edilen kadro için aranan diğer şartları taşıması gerekiyor. Onun dışında da iki bin yirmi yılı K P S S puanından istenilen seksen puanı almış olması ve B sınıfı ehliyetin olması gerekiyor. Tabii daha önce çalıştığı kamu kurum ve kuruluşlarından da disiplinsizlik veya ahlaki nedenlerle çıkarılmamış olması gerekiyor. İngilizce Y D S'den de en az D düzeyinde puan almış olması veya buna denk kabul edilen ve uluslararası geçerli bulunan bir belgeye sahip olması gerekiyor. Başvuru sırasında adaylardan istenecek belgeler arkadaşlar. Öncelikle sınava girmek isteyen adaylar w w w nokta akseki nokta bel nokta t r adresi üzerinden temin edecekleri başvuru formuna aşağıdaki belgeleri ekleyeceklerdir. Nüfus cüzdanı veya kimlik kartı fotokopisi, diploma veya mezuniyet belgesinin aslı veya noter onaylı örneği veya E-Devlet üzerinden alınacak barkodlu mezuniyet belgesi. Yabancı okul mezunları için denklik belgesinin aslı veya noter onaylı örneği, K P S S sonuç belgesi, Ö S Y M sitesinden alınan barkodlu bilgisayar çıktısı isteniyor arkadaşlar. Erkek adaylar için askerlik gelişi olmadığına dair beyan, görevini devamlı olarak yapması engel olabilecek bir durumunun olmadığını gösterir. Yani bir beyan, kendi beyanı. İki adet biyometrik fotoğraf, bir adedi zaten forma yapıştırılacak. Sürücü belgesinin aslı veya fotokopisi, İngilizce Y D S sonuç belgesinin doğrulama kodlu bilgisayar çıktısı veya buna denk kabul edilen ve uluslararası geçerli bulunan bir belgenin aslı veya noter onaylı örneği, belirtilen başvuruda tarihlerinde elektronik ortamda veya posta yoluyla yapılan başvurular, fotokopisi gönderilen belgelerin aslının da arkadaşlar sınav tarihine kadar belediyemize ibraz edilmesi gerekmektedir. Çünkü belediye bunları görüp tasdik edecek. Başvuru şekli, tarihi, süresi, adaylar sözlü sınava katılabilmek için Ee, başvuru esnasında istenilen belgeler ile on sıfır bir iki bin yirmi iki ile on dört sıfır bir iki bin yirmi iki tarihleri arasında mesai saatleri içerisinde sıfır dokuz ile on iki otuz, on üç otuzdan da on yedi sıfır sıfır saatleri arasında belediyemize müracaatı yapılabilecektir diyor. Başvuru belgelerinin şahsen veya iadeyi taahhütlü posta yoluyla Akseki Belediye Başkanlığı, Belediye Hizmet Binası, Boğaz Mahallesi, Rasi Kaplan, No otuz dokuz Akseki Antalya adresine göndererek başvuru yapabileceklerdir diyor. Postadaki gecikmeler e, belediye sorumlu olmayacaktır diyor arkadaşlar. Elektronik ortamda belediyemiz insan kaynakları et akseki nokta bel nokta tr internet adresine gönderilebilecektir diyor. Eksik bilgi ve belgelerle ya da nitelikleri uygun olmadığı halde yapılan başvurular belediyemizce değerlendirmeye alınmayacaktır diyor. Postadaki gecikmeler ve duyuruda belirlenen süre içerisinde yapılmayan başvurular da dikkate alınmayacaktır diyor arkadaşlar. Bunun dışında e, sınav yeri, tarihi bakın sıfır iki sıfır sekiz sıfır iki iki bin yirmi iki tarihinde sözlü sınav Akseki Belediye Hizmet Binası'nda sabah sıfır dokuzdan itibaren başlayacaktır diyor. sıfır sekiz sıfır iki iki bin yirmi iki tarihinde sabah sıfır dokuzda başlayacak. Aynı gün bitmezse ertesi günde devam edecek. Sözlü sınavda Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu, mahalli idarelerle ilgili temel mevzuat konuları ile kadro unvanına ilişkin mesleki bilgi ve yeteneğin ölçülmesini kapsıyor arkadaşlar. Bunlarla ilgili her konu on beşer puan, kadro unvanına ilişkin mesleki bilgi yeteneğin ölçülmesi kırk puan ve toplam yüz puan üzerinden değerlendiriliyor. Sınavda başarılı sayılmak için sınav kurulu üyelerince verilen puanların aritmatik ortalamasının en az altmış olması gerekiyor. Adaylardan atamaya esas başarı puanı belediye tarafından yapılan sözlü sınav ile K P S S puanının aritmatik ortalaması alınmak suretiyle belirlenecek ve belediyemizin internet sitesinden w w w nokta akseki nokta bel nokta tr adresinden ilan edilecektir diyor arkadaşlar. İlgilenen arkadaşlarım buradaki tüm detayları okuyabilirler. Ayrıca sınav sonuçlarına başarı listesinin belediyenin internet adresinin ilanından itibaren yedi gün içerisinde itiraz edilebiliyor. İtirazlar sınav kurulu tarafından yedi gün içerisinde sonuçlandırılır ve itiraz eden kişiye de bilgi verilir diyor. İlgilenen arkadaşlarıma şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Başarılar diliyorum. Sevgiyle kalın. Beğeni butonuna basmayı, yorum yapmayı ve sayfama abone olmayı unutmuyoruz. Teşekkür ederim.